Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi üç Ocak-Haziran dönemi için maaş katsayımız belirlendi ve K B S S'de yayınlandı arkadaşlar. Bu katsayıya göre kadrolu öğretmenlerimizin Ocak-Haziran iki bin yirmi üç için alacakları brüt ek ders ücretleri şöyle: gündüz elli dört nokta kırk kuruş arkadaşlar bir saat için. yüzde on beş gelir vergisi dilimine göre ve yüzde yirmilik gelir vergisi dilimlerine göre bir Excel hazırladım. Bunu Facebook sayfamda yayınlayacağım arkadaşlar. Oradan indirip kullanabilirsiniz. yüzde on beş gelir vergisi dilimine göre sekiz lira elli yedi kuruşluk bir e, kesinti oluşuyor. Gelir vergisi ve damga vergisi arkadaşlar. Bir saat ücreti için. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılları için bir vergi istisna tutarı var. Bazı kurumlar öncelikle vergi istisna tutarını ek ders ücreti üzerinden yapıyor. Bazı kurumlar ise öncelikle maaştan bu istisna tutarını indiriyorlar. Ve kalıyorsa istisna tutarından bir rakam, bunu da ek dersten indirmek suretiyle uyguluyorlar. Eğer böyle bir durum olursa arkadaşlar, öncelikle maaşınızda istisna tutarı indirilecek. Daha sonra ise kalan kısım var ise bu da ek ders ücretindeki gelir vergisinden düşülecek. Dolayısıyla ben bu tabloda vergi indirim kısmını boş bıraktım. Çünkü bu kişinin maaşına göre değişecek bir durum arkadaşlar. Şu tabloda vergi indirimi dahil edilmeden yapıldı. Dolayısıyla eğer vergi indirim istisna tutarınız bir lira olduğunu farz edersek saat başına arkadaşlar, şu sütuna yazdığımız zaman ek ders ücretinizin neti de kırk altı seksen üç olarak belirleniyor. Buna dikkat ediyoruz. Ben vergi istisnasız hesap ettim. Buna göre gündüz saatimiz brüt elli dört kırk. Kesintiler yapıldıktan sonra net kısmı ise kırk beş lira seksen üç kuruş arkadaşlar. Gene burada gece hafta sonu dersler için brüt elli sekiz lira yirmi dokuz kuruş. Gene istisnasız arkadaşlar, vergi indirimi uygulanmadan kırk dokuz lira on kuruşa düşüyor neti. Burada D Y K'lara bakacak olursak D Y K, D Y K gündüz yüz sekiz lira seksen kuruş saat başı. Neti ise doksan bir lira altmış altı kuruş arkadaşlar.
Ee, burada e, yüksek lisanslılar için e, gündüz e, saat ücreti brüt elli sekiz lira yirmi bir kuruş arkadaşlar. dokuz lira on yedi kuruşluk bir e, kesintisi oluyor vergilerden dolayı yüzde on beşlik dilime göre. Gene istisna uygulanmadan e, neti kırk dokuz virgül dört kuruşa tekabül ediyor. Arkadaşlar bu tabloda hem yüzde on beş hem yüzde yirmi hem de yüzde yirmi yedi dilimlere göre ve şu sütunda ek ders veri tiplerine göre hazırlamış olduğum tabloyu Facebook grubumda e, JPEG olarak paylaşacağım. E, bu tabloyu inceleyerek iki bin yirmi üç yılı Ocak-Haziran için alabileceğiniz ek ders ücretlerini e, istisna tutarı uygulanmadan e, tespit edebilirsiniz. Dediğim gibi istisna tutarı öncelikle maaşınızdan kalan kısmı var ise ek dersinizden e, düşürmek suretiyle e, ödeniyor, indiriliyor arkadaşlar. E, vergi istisnası eğer ek ders içinde geçerli olacaksa sizin maaşınıza göre net kısmı buradaki sütundan biraz daha fazla olacaktır arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.